Evet arkadaşlar, İstanbul'da yoğun kar yağışı başladı şu an. Görmüş olduğunuz gibi lapa lapa yağıyor. Evet, yerler kaldırımlar biraz kar tuttu. Görmüş olduğunuz gibi gayet çok yağıyor. Adeta lapa lapa yağıyor şu an. Evet, arabaların üzeri kar tutmuş durumda. Evet, görmüş olduğunuz gibi araçlar da acele ediyorlar. Yolda kalmamak için. Evet. Bu aracın da üstü kar kaplı. Görmüş olduğunuz gibi yerlerde kar tutuyor zaten. Kar lastiği olmayanlar trafikte sıkıntı yaşayabilir. Evet, sürücüler acele ediyorlar. Gerçekten çok ciddi kar yağıyor. Böyle lapa lapa akıyor görmüş olduğunuz gibi. Evet, burası da başka bir noktadan. Yollar, araçların üzerleri 10 dakika içinde komple karla kaplanmış oldu. Bu şekilde yağarsa sabah herhalde bir 20-30 santim kar olur. Evet, İstanbul'daki son durum bu. Yollar da tutmaya başladı. Yani yağan kar tutuyor arkadaşlar. Önceki gibi değil. Önceden yağan kar eriyordu. Şu an görmüş olduğunuz gibi yağan kar yolları tutuyor. Evet, başlayan kar yağışı şu an yerleri tutmaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi çok şiddetli yağıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi her taraf kar. Yerler tutmaya başladı. Evet, şu an bayağı şiddetli yağıyor. Yollar da görmüş olduğunuz gibi karla kaplandı. Şu an yolda bir tabaka oluştu, kar tabakası. Evet. Biraz da rüzgar çıkmaya başladı.
Evet, şu an sokak arasındayım. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir kar yağıyor. Sokak araları karla dolmuş durumda. Arabaların üzerleri. Lapa lapa hiç durmadan yağıyor arkadaşlar. Evet. İstanbul'daki son durum bu.